Boy amına koyayım.
Ses var.
Gel B'ye gel.
Babacım tarzı misali Rek'Sai, hadi eyvallah.
Video girişi yapmadın.
Aa, video girişi yapmadık. Neyse. Neredesin kardeşim, gel. Arkadaşlar hepinize yeni bir Valorant videosundan selamlar. Bugün Ascent'teyiz. Yanımda da İbo var beyler. İbo vurmaya başladı.
Kanka sal burayı bana.
İbo vurmaya başladı. Bak
Kiko.
Sağ
inanılmaz.
La sal burayı oğlum bana. Git diğer tarafa.
Salla burayı, sal. Sal çocuğa. Salın küçük enişteyi.
B git. B git, B git.
Oğlum bir kişi A gelin. Alo.
Ben gidiyorum.
Gel gel.
Benim Cypher A F K abi.
B.
Gel.
Yine mi be ya?
B dön B.
Dönüyoruz kanka, dönüyoruz. Allah'ım herkesi bir ton vurdum. Hadi oğlum alırsınız ya. Hadi beyler toplu girin üstüne onun ya. Bir şey yapamaz.
Alırsınız helal.
Bravo. Defuse'la. A A A. A giriyorlar.
Yakınım.
Geldim.
Kapıyı kapattı.
Mermim bitti.
Gelin adamlar burada ses var. Ayak sesi var da işte.
Mid mi?
Gelin gelin. Ayak sesi var kanka. Hepsi burada. Gelin.
Geliyoruz.
Duruyor.
Elimde ultili. Allah'ım ben ne kadar salakça oynuyorum ya. City'de var bir. Ses duyuyor musun?
Yok.
Yakın değilim çünkü ben. B olabilir.
B B hepsi B. Cypher gel rushlama.
Gene be. Ben bir A F K'yım, bitti.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Geldim.
Silah lazım bana.
Gelin abi. Daha arkaladın arkaladın jet hepsini.
Bir düşman kaldı.
Helal. Bir al kanka yerden.
Ayakta kalan son.
Vurdum biraz.
Ah be.
Oha! Oha!
Şans, şansa bala vur.
Oğlum altmış sekiz vurmuşum tabancayla. Ayaklarına değmiş iki tabanca.
Kanka bırak gire, gel, girsinler.
Bilmiyorum. Abi kağıdı en son sana verdim. Şimdi sal beni. Vurdum biraz.
Hepsi orada. Helal. Bırak abi, zorlamayın, gelsinler buraya.
Bir düşman kaldı.
Ya niye kapatıyorsun ya? Helal.
<laughs> Ulan seyircinin önünden bir çalmışım var ya vandalı. Böyle bir çalış yok.
<laughs>
Skinli kanka neydi bunlar? Asil miydi bunlar?
Dikkat edin abi, bu sefer diğer
Var. Aa, aa, aa var var var.
Ah ah.
Konum alalım. Abi böyle random ölüyorum ya, çıldırıyorum ya.
B'ye gelin. Hepsi B'de.
Girin girin girin, canları low.
Aşağıda iki kişi karşında. Helal.
Bak nasıl tuttum kanka.
Boşa açtık ultiyi. Lan lan lan.
Gördün mü?
Al onu.
Bir bildiğim var, ben size diyorum.
Aynen kanka.
Onların canını istiyorum, sizin değil.
Onur.
Hı.
O hangi skin ya?
Aynısı kanka geçen round ki.
Al bir bakayım mı?
Yo.
Onun sanki şarjörü farklı.
Gördün zaten. Al. At A W P'yi. Hop.
Alsın oynasın.
Baktın mı?
Kanka yedi tane asistim varmış lan.
Ee,
Öh maşallah.
Abi bu çocuğa az kaldı. Komple susturacağım. Infodan dolayı açık bırakıyorum da.
A girecekler.
Var ses var.
ah ah. Koru beni.
Ne görecekler ki?
Geri gel, geri gel.
Helalsiniz.
Raze'dılar.
Giremeyecekler ki buradan.
Canı lov, canı lov, gidin rushlayın ona. Bayağı vurdum.
Bir düşman kaldı.
kırk vurdum. Abi ne kadar low bu adam? Bana bir söylesene.
Gelin gelin, ses burada. Adamlar burada hep.
Ali.
Spike bende beyler.
Tamam, ben mid bakıyorum.
Helal.
Oradan arkan güvende.
Bitti ya hepsi.
Beni gördü. Geliyorum.
Bir düşman kaldı.
Helal oğlum.
Of. Var ya.
Ben geldim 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 geldim. Gidin. Adamlar girdi. Helal.
Spike yerleştirildi.
Rushlayın rush.
Düşman kaldı.
Bura değil mi?
A kurmuş lan herif.
Vay reis Sage vay. Girin abi seri. Süre yok süre. Acil girmemiz lazım toplu. Çabuk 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 patlayacak.
Dur.
Çöz kanka G G.
Arkadaydı.
Vay şerefsize bak sen ya.
Ben öldüm.
Yüzyılın fake'ini yedik lan.
Taraf değiştirmeden önce
Ama çok iyi fake attı adam.
Geldi önünde Onur.
Sus.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Nerede öldürdünüz adamı siz?
Gel istersen.
Tamam adamlar şey dönebilirler B. Cypher B kal.
Bak ben buradan bakıyorum.
Bence buraya girecekler ya.
Giremezler.
Hayır, burayı deneyecekler diyorum yani.
He, aynen.
B dönmeyecekler.
Çekil.
Son saniyede bastırırlar.
Girişi komple görüyorsun değil mi sen?
Hayır. Sağdan bakıyorum. Geldi.
Kanka. Şşt. Lan bana atsana o deseni. Kanka bana atsana deseni. Lan oğlum.
Ses yok.
Sessiz ya.
Son otuz saniye.
Ben dönüyorum.
Arkandayım. Aa, önümüzdeler.
Gelin middeler canları low.
Sol bir.
Cypher senin oradan gelecekler Cypher.
Son on saniye. Bir düşman kaldı.
Aynen orada son adam.
Sage Jumper bayağı low kanka. Bayağı vurdum adama.
Elle. Ne oldu lan?
Helal lan.
Oğlum flash öldü adam.
Evet.
Girin ben Sage'im, can basmayayım.
Kapattı.
Ama kıracağız abi.
Bence bence gerek yok şu an. Dönelim. Sage dön dön. A dönüyoruz kanka, go. Arkandayım, gir gir gir.
Kur. Abi gelmiş bile, kafayı yiyeceğim.
Nerede?
Yukarıda. Sen bayağı derin tribe girmişsin ya o zaman.
B B B B.
A oynayalım. İbo gel, İbo gel.
Tamam geliyorum. Mid'de yakaladı beni. Viper orada.
Rush.
<laughs>
Oğlum uçan sağ klik yaptım, headshot gitti, ölmedi.
Ya oğlum boncuk atıyor. Ne bekliyor?
Gelin abi.
Şunu almazsam olmaz.
Gel. Kanka orada orada.
Anla ki.
Oğlum canı low'du lan Cypher'ın. Bir hit attım he.
Kanka nasıl o? Adamı otuz beş vurdum. Ölmedi.
Kanka ben de hit attım.
Kaç ne yapmış bu adam? Kaç almış ki o zaman? yüz elli armoru mu vardı?
Olabilir kanka, yüz elli armor.
Short yok.
Gelin kanka.
Ana anamı.
Girdim ben.
Helal.
Önümüzü kapattılar.
Oha lan mermim bitmiş amına koyayım.
Lan nerede?
Aga ne yapıyorsunuz?
Abi. Operatörü al arkanda.
Hı.
Aynen tam karşıda. O değil.
Hani?
Nerede?
Bu mu oğlum tam karşı anlayışın ya? Tamam kapattılar burayı. Buraya çok uğraşmamıza gerek yok.
Abi A dönelim.
Gelin kanka. Ah be. Mid'de bir kişi var bak, mid'dekini alın. Abi mid'den girersiniz B'ye. Mid'e gidin. Mid temiz temiz mid. Gidin oraya kanka, kapattım orayı. Hamama bakın, şey odaya bak yalnız.
Mid var Onur.
Helal.
Gel gel gel.
Girdiniz girdiniz gelin abi.
Gel B'ye gel gel B'ye kur hemen.
Helal.
Ay hiç beklemiyordum oradan çıkmasını. C T geliyor, otuz dört vurdum.
Adam orada Cypher. Adam orada kanka.
Sağında, hemen sağında.
Köşede köşede. Helal lan.
Bravo. Son adam.
Cypher yerden silah alsana kanka. Vandal var bak orada. Git oraya Cypher.
Kanka dur, acelemiz yok kanka, acelemiz yok. Adam şimdi çıkıp vurmasın.
Mid mid mid.
Mid varmış.
Bana yer söyle Onur.
Helal.
Kanka bakıyorum da şu an ikisi aynı yerde duruyor.
Ofiste o büyük ihtimalle orada adam. Aynen ses vardı orada.
Kanka C T'de adam. Bizim base'de bekliyor.
Gel adam burada gel. Canı low. Kanka adam öldü.
At bir kör at, kör at, C at. Tarayarak çık. Solda, solda.
Kalan son oyun.
Aga be.
Gösterme, gösterme.
Patlar.
Patladı patladı, kaçarı yok. Oğlum kanka.
Yalnız karşı takım da oynuyor ha. Biz maç aldığımıza bakmayın, adamlar da oynuyor.
Oynuyor oynuyor beyler, biraz dikkat etmeniz lazım. Cypher ve Breach. Abi adama kafa atıyorsunuz. Vuramıyorsunuz yerini bildiğiniz adama. Kafa atmayın beyler, rica ediyorum. Boşuna para eksildi, silah düşürdük.
Kanka jet jet alacaksan kanka şu elimdeki silah alacaksın jet'e. Sana bir şey söyleyeyim mi kanka? Şununla uçuyorsun direkt üç tane adam alıyorsun. Pat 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 tek atıyor ya.
Aynen geçen oyun Ascent'te adam öyle dört tane adam aldı Ascent'teki rakip jet.
Zevk tavsiye. Kanka ben, ben de alıyorum kanka jet oynayınca.
Kanka bir al ya o zaman bir. Gerçi sen jet değilsin değil mi?
Jet değilim kanka. Uçmuyor ki bu karakter. Yakın girmem.
N T kanka. Kanka benim ulti geldi. Yok edebiliriz.
Bana güzel çaklar. Böyle yukarıda bir atla kanka.
Bomba çok kötü yerde kaldı. Bomba kötü yerde kaldı ya.
Helal lan Biko. Kanka kör at oraya çık camda. Camda.
Abi Allah kahretsin bu nasıl? Ey Allah'ım yarabbim. on dört ne oğlum ya?
Sage de oradan gelecekti. Koru koru adamı koru adamı koru durmadan.
Zaman oynayın, gösterme gösterme, zaman oynayın çok iyi. Adamsın.
Saklan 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 saklan. Helal lan.
Helal sana.
Ulan Biko.
Ulan oğlum var ya, oynadığın son şakanı yaptın ha.
Tam daha yeni başladı.
Şey hey. Adamın eli ısındı tamam ya.
Biko kanka sen biliyorsun bu işi.
Onur.
Kanka vallahi helal olsun. on yedi roundun sonunda sonunda elin ısınmış ya.
Bak.
Bak kazandırdın bize, döndü buradan maç. Çok ciddiyim bu arada, dalga geçmiyorum.
Onur.
on yedi canla dokuz canla iki kişi ne aldın? Heh.
Bu çocuğa, çocukları al. B oynayın. Ben A'dan oynayacağım.
Ama adamın elindeki silah da insanı gaza getiren bir silah.
Eğer giremezseniz A'ya dönün.
Olur.
Ben size
O silah bende
Da bunların
infoyu veririm.
olacak var ya, öf yargı dağıtır.
hepsi geride duruyor anasını zaten. Ben girmem buradan.
Hoşuna gidiyor insanın desen.
Gelin abi. Gelin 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 gelin.
B A var, mid var.
Koy. Geldim, arkandayım.
Gelin kanka.
Nerede?
Gördünüz. Sol.
Ah be, iki bir şey şey e, canı low kanka. Bayağı vurdum.
Onur gördün.
Cypher'ın canı low.
Helal.
Kanka Cypher da middeydi.
Kurun A'ya.
Reyna arkanda yanından gelecek Cypher.
A'ya kur.
Sakin.
Oradan gelecek.
Kanka bak sakin, bir dakika dur, ben görüyorum.
Abi bir sessiz ol ya.
Bir sessiz görüyorum ya. Bak kafamı karıştırıyorsun benim de.
Ah be affedersin.
Kanka Cypher ulti attı ya, ben gördüm adamların yerini zaten.
Olur olur böyle şeyler, tamam.
Tamam, sıkıntı yok. Hadi alak da maçı. Beyler siz de yine oyun hadi. Bitirim ikili. Helal oğlum be.
Oğlum bu çocuğu ben izlerken bilgisayar donuyor ya.
Evet, bende de çocuğun bilgisayarı kasıyor çünkü. Eyvah, saklanın.
Adam zıplayarak şeyi dojladı.
Acele etme. Helal lan.
Helal.
Helal lan sana.
Bitirim ikili bak.
Oğlum bak. Bu ulan bitirim ikili lan bunlar. Harbi bitirim ikili ya.
E, son, sona kalıyorlar, alıyorlar maçı, helal olsun.
Bunlar bizim jokerimiz.
Kanka bir silah alın ya bana.
A var. Cypher A.
Gelin abi.
Yapma, o olmadı. Short mu?
on bir tane asistim var. Supluğumu bile yapıyorum.
Ay, Reyna'ya yüz yirmi vurdum. Allah kahretsin, öldüremedim. B'deler.
Bekle bekle, geldim geldim geldim, girme hemen.
Kanka bekle, bekle. Adamsın, geldim. Atıyorum flash'ı. At deşini, at deşini.
At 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 at. Kapıyı kapat.
Kur bombayı.
Tamam girdik abi.
İbo bomba sende.
Bombayı kursana Jet.
Jet kursaydı.
Tam kur benim. Gel can vereyim Jet sana.
Ben B'ye bakıyorum.
Helal.
Short gelmiş.
Ah be.
Gösterme gösterme.
Canı low, canı low.
Tamam öldü.
Helal. Sona en tehlikelisi kaldı abi, dikkatli oynayın. Çözüyor, çözüyor, çözüyor.
Gidin gidin gidin. Bak işaretliyorum bombayı. Bombanın olduğu yere sıkın, işaretliyorum. Adamsınız. Of güzel maç oldu ya. Eller yanıyor ya. Eller yanıyor. Atladık mı artık? Evet atladık. Sonunda. Sonunda. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Ama mutlaka abone olun. Bak beğenin beyler ya. Beğenin, abone olun bedava ya. Bak ben neredeyim? Ben bu taraftayım. Bak şurada filan yok şurada. Bak şurada abone olma. Şurada da beğenme tuşu filan olması lazım. Bak şurada bir yerde. Şurada. Tamam hadi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.